Expo iki bin yirmi bir İskenderun Fuar Alanı'nın protokol üyelerinin katılımıyla açılışı gerçekleştirildi. Büyükşehir Belediye Başkanı Lütfü Savaş, Cumhuriyet Halk Partisi Hatay Milletvekilleri, farklı ülkelerin büyükelçileri, Antakya'nın kardeş şehri Almanya Aalen eyalet yetkilileri, sivil toplum kuruluş temsilcileri ve çok sayıda davetli katıldı. Yaklaşık bin üç yüz yıllık olduğu tahmin edilen zeytin ağacı ise fuar alanında yerini aldı. Davetliler önce zeytin ağacının tarihini dinledi. Daha sonra ise fuar alanında bulunan yabancı ülkelerin minyatür bahçeleri gezildi. Açılışta Antakya ile kardeş şehir olan Aalen şehrinin tanıtımı yapıldı.
Ja, sehr geehrter Herr Oberbürgermeister Doktor Lütfü Savaş, sehr geehrte Ehrengäste, meine Damen und Herren. Es ist mir eine besondere Freude, dass ich heute bei meinem ersten Besuch in unserer Partnerstadt Hatay direkt die, die Ehre zuteil wird, den Aalener Garten auf der Botanik Expo Messe hier in Iskenderun und äh, mit Ihnen herzlich eröffnen zu dürfen. Herzlichen Dank. Herr Doktor Savaş, Ihnen persönlich und den gesamten Expo-Veranstaltern wünschen wir im Namen der Stadt Aalen viel Erfolg und viele, viele Gäste.
Sayın Büyük Belediye, Büyükşehir Belediye Başkanı Doçent Doktor Lütfü Savaş, Sayın Onur misafirler, saygıdeğer hanımefendiler ve, ve, ve beyefendiler. Kardeş şehrimiz Hatay'a ilk ziyaretimde İskenderun'da Botanik Expo'da sizlerle Aalen Bahçesi'ni açabilme şerefine nail olmam benim için ayrı bir mutluluktur. Adan cesurca yola çıktı. İmparatorluk muhafızları tarafından fark edilmeden
Büyükşehir Belediye Başkanı Lütfü Savaş ise ülke dışından gelen tüm davetlilere teşekkür ederim dedi.
Türkiye dışından misafir olarak gelen şehirlerimizin bahçesine e, Açmaya geldik ve ilk olarak da Alen'in bahçesini açacağız. Tabii ki Alen Başkan Vekilimiz çok güzel bir konuşma yaptı. Çok teşekkür ediyoruz. Biz yirmi beş yıllık kardeşiz. Tabii ki ben bütün bu kardeşlik şehrine mimarlık yapan belediye başkanlarıyla tanışma fırsatı buldum. İlk imzayı atan Fayflı ve Sayın Bekir Karabacak. Biz bu iki belediye başkanımıza çok müteşekkiriz. İlk şeyde bizi yakaladık. Teşekkür ederim.
E, Madagaskar bahçesi burası.
Madagaskar mı burası?
E, Baba ağacı bizi karşılıyor.
Gelsin gelsin.
E, gövdesinden geçiyoruz. Bir Pasifik karşılıyor bizi. İşte gölümüz var. İlerliyoruz.
Pasifik Denizi mi bu?
Evet, Pasifik Okyanusu.
Abi buna kirlenmiş.
Biraz ilerledikten sonra